Merhabalar. Bugün Ali'nin tariflerinde çok güzel bir çiğ börek tarifi var. Kahvaltıda yaptık, annem yaptı, yıllardır yapar, bayılarak yeriz. Sizler için de kanalıma çektim. Umarım beğenirsiniz. Çok güzel bir çiğ börek tarifidir. Afiyet olsun. Tarifi şimdi ekranlarınızda. Evet, şimdi çiğ börek hamurumuzu hazırlıyoruz. Un ölçümüz 4 bardak mı?
4,5, 4, 4,5 ölçülü.
4-4,5 bardak arası un koyuyoruz.
Bunu sonra ekleyelim.
Ne kadar koyduk şimdi?
4 bardak.
Şimdi 4 bardak un koyduk.
Bir kaşık tuz.
1 tatlı kaşığı tuzumuz var.
Sirke.
Beyaz sirke kullanıyoruz.
Çok az.
1,5 tatlı kaşığı. Zeytinyağımız var yine.
Ege bölgesinin zeytinyağı.
Ne kadar?
Bir yemek kaşığı.
1 yemek kaşığı.
Suyu.
2 bardak da suyumuz var. Ortasını havuz yaptık her zamanki gibi. Havuzun içinden hamuru dışarıdan unu ala ala özdeşleştirerek yoğuruyoruz. Şimdi de iç harcını hazırlıyoruz çiğ böreğin. Yarım kilo kıymamız var. Yarım bağ kıyılmış maydanozumuz var. 3 tane orta boy soğanı rendeledik. Onu da koyuyoruz içine. Soğanı bol tutuyoruz. Sulu sulu olsun diye. Çünkü hamurumuzun içine sıvıyoruz bunu. 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. Yine 1 tatlı kaşığı da karabiber. İç harcımız bu kadar. İç harcımızda başka bir şey yok. Sadece bunu sulandırmak için su ekleyeceğiz biraz. Bir bardak da su. Bir bardak yeterli geliyor mu?
Bakacağım.
Harcın çiğ börek hamurunun içine iyice yayılıp sıvanması için mi su koyuyoruz?
Evet.
Bak, soğanı bol doğradığımız için çok su götürmedi.
Evet, yarım bir bardaktan az oldu. Yarım bardak kadar koyduk suyu. Kıvamı bu cıvıklıkta olacak.
Şöyle kaşıkla yaydığımızda yayılacak.
Maydanoz isterseniz kullanmayabilirsiniz. Her tarifte maydanoz yok. Ama güzel koku verdiği için biz seviyoruz. İç harcımız da hazır. Hamurumuz da dinlendikten sonra yapmaya geçeceğiz. Hamurumuz dinlendi. Bir yarım saat kadar dinlendirdik. Şimdi iç harcımız da hazır. Açmaya başlıyoruz. Bir yandan da ocağa, tavaya yağımızı koyduk. Yağımız kızıyor. Bekleme yapmayacağız çünkü buradan parça parça alıp içini hazırlayıp hemen yağda kızartacağız. Bir yardımcınız varsa daha iyi olur. Çünkü biri açarken birini kızartıp pişirmesi gerekiyor. Bu hamurdan nereden baksanız 20 adet çıkıyor. Önce küçük bezeler hazırlıyoruz. Evet, bezelerimiz hazır. İç harcımızı yerleştiriyoruz. Sonra D şeklinde kapatıyoruz. Düzgün gözüksün diye de kenardaki fazlalıklarını bıçakla kesiyoruz. Sonra bunlar en son çiğ börek pişmesi bittikten sonra bunları pişiriyoruz. Bunlar da bizim çocukluğumuzun cipsi. Cips gibi bunları yerdik küçükken.